Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Elif yok. Aquapark'a gittiği için iki konuğum var. Senin adın ne?
Benim adım Beyza.
Hoş geldin Beyza.
Hoş buldum.
Senin adın ne?
Benim adım ya.
Hoş geldin ya.
Hoş buldum.
Bugünkü videomuzun konusu ne biliyor musunuz?
Bilmiyoruz.
Hayır.
Nasıl bilmezsin? Söylüyorum, hazır mısın?
Söyle.
Evet.
Günlük hayat ve güvenlik kuralları. Günlük hayat güvenlik kuralları denince, mesela evde güvenlik kuralları denince aklına ne geliyor Beyza?
Kendi başımıza bıçak kullanmamalıyız.
Evet. Mesela bıçak kullanırsak ne olur ya?
Elimiz kesilir, elimize dikiş atılabilir, elimiz kanar.
Evet. Çok doğru. Peki mesela açıkta priz var, gittim ona elimi soktum.
Olmaz.
Neden?
Elimiz elektrik kaparız.
Evet, çok tehlikeli.
Evet.
Bravo Beyza, çok bilgilisin.
Teşekkür ederim.
<laughs> Peki ya mesela kapı çaldı. Annem babam evde yok.
Kapıyı açmam.
Açmam, ne yaparım?
Kapıdan bakarım. Kim tanıdığımsa açarım, eğer değilse açmam.
Evet, sen de çok bilgilisin. <laughs> Peki mesela dışarıda annemle gezerken kayboldum. Ne yapmam lazım?
Polis amcaların yanına gidip.
Polise gittim.
Evet. Annemizin babamızın ismini söyle.
Evet. Peki anne babamın ismini hatırlayamadım.
O zaman adresimizi biliyorsak adresimizi söyleyebiliriz.
Çok doğru. Aferin sana. Peki polis provası yapalım mı ya?
Yapalım.
Sen polissin. Ben de kayboldum.
Tamam.
İmdat! İmdat! Kayboldum.
Ne oldu Alişciğim?
Merhaba, sen polis misin?
Evet, ben polisim.
Evet, üniformandan hatırladım. Ben kayboldum. Annemin babamın adı Zehra ve Cemil.
Tamam, hemen arayalım.
Bakın soyadımı bilmiyorum ama Karabağlar'da oturuyorum gibi. Mesela sonra sen anons geçersin, beni anneme babama kavuşturursun değil mi Beyza?
Evet Aliş'cim.
Peki mesela başka aklıma bir şey gelmiyor. Senin geliyor mu?
Evet, trafikte ne gibi kurallar vardır?
Aa, çok doğru bir konuya değindin. Ne gibi kurallar vardır?
Mesela emniyet kemerimizi takmalıyız.
Evet, başka?
Başka yaya geçidi.
Yaya geçidi ne demek?
Işıkların olmadığı yerde insanların yürüdüğü yerdeki beyaz çizgiler.
Evet. Peki o beyaz çizgiler ne işe yarar?
O beyaz çizgiler trafik ışığı olmadığında orada insanların karşıya geçmesine yarar.
Çok doğru. Peki aklınıza başka bir şey geliyor mu?
Doğada? Doğada da var.
Ney var?
Mesela sineklerden korunmak için sinek ilacı sıkabiliriz vücudumuza.
Evet. Mesela dışarıda güneşte etkileniriz yazın.
Evet.
Vücudumuza sinek ilacı sıkarız ki bizi ısırmasınlar.
Ya,
Peki bugün nelerden bahsettik Beyza?
ev kurallarından bahsettik. Mesela evde tekken kapıyı açmamalıyız.
Evet.
Başka mesela evde top oynamamalıyız.
Evet, top oynarsak ne olurdu?
Top oynarsak cama gelip camı kırabiliriz. Sonra yaralanabiliriz.
Çok doğru. Aferin sana. Başka nelerden bahsettik ya?
Kaybolursak neler yapabileceğimizde örnek olarak ise kaybolduğumuzda polislere giderek annemizin babamızın adını verebiliriz ve onlar bize yardımcı olur.
Evet. Aferin size. İkinize de aferin. Bir de trafikte ne yaptığımızdan ve ne yapmamız gerektiğinden bahsettik. Direksiyonu iki elle tutacaktık. Kemer takacaktık. Ve kırmızı ışıkta durup yeşil ışıkta geçecektik.
Evet.
Peki bizim her videonun sonunda bir yaptığımız bir şey var. Hatırladınız mı?
Hatırladım.
Evet.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hazırım.
1, 2, 3.
Tekerleme zamanı.
Tekerleme saati! Peki önce sen kim söylesin önce? Sen söyle hazır. <laughs>
Söylüyorum.
Söyle bakalım ne hazırladın bugüne?
Küçük köpek kapı önünde. Kapı önünde kemik buldu. Kemiği aldı, koştu gitti. Geri dönüp bir daha baktı.
Wow, çok güzel.
Çok güzel. <laughs>
<laughs> Peki Beyza,
Ben?
sen hazırladın mı bir şey?
Evet.
Gönder gelsin. <laughs>
Kuzu kuzu me, bir tefeme, haydi gidelim Ayşe teyzeme.
Ayşe teyzeme.
Evet.
<laughs> Çok komik.
<laughs>
Sıra bende mi?
Evet.
Evet.
Ben ne hazırladım acaba? Bir bakayım, düşüneyim. Ben uzun bir tane bir şey hazırladım. Hazır mısın?
Hazırım.
Evet.
Çan çan çikolata, hani bana limonata, limonata bitti, hanım kız gitti. Nereye gitti? İstanbul'a gitti. İstanbul'da ne yapacak? Terlik pabucu alacak. Terlik pabucu ne yapacak? Düğünlerde çıngır mıngır oynayacak. 300, 500, 300, 500. <laughs> Çok komik. Peki çocuklar, bugün aramızda seni görmekten ve seni görmekten çok mutlu oldum.
Ben de mutlu oldum seni görmekten.
Ben de.
Teşekkür ederim ikinize de.
Bir şey değil.
Videoyu kapatıyoruz. Kendinize iyi bakın.
Evet.
Hoşça kalın. Bye bye. <laughs>